Big Brother ev halkına yepyeni sürprizler hazırlamaya devam ediyor. Bakalım bu kez onları nasıl bir görev bekliyor?
Ev halkı, Big Brother sesleniyor.
Kız ne oluyor?
Herkes ayağa kalksın. Bahçedekiler eve girsin.
Bahçedekiler beklesin, eve girsin dedi.
Ev halkı Big Brother'ın bu kez kendilerine nasıl bir görev hazırladığını açıklamasını büyük bir merakla bekliyordu. Çok geçmeden Big Brother görevin kurallarını anlatmak için ev halkına seslendi.
Arsel ve Onur, ayağa kalkın. Koyduğum kurallara kayıtsız şartsız uymanız gerekiyor. Ancak bunu zaman zaman unuttuğunuzu görüyorum. Bu sebeple size bunu hatırlatacak yeni bir görev hazırladım. Ben size bazı komutlar verene kadar evdeki normal hayatınıza devam edeceksiniz. Size ağır çekim dediğim zaman tıpkı filmlerde olduğu gibi ağır çekimde hareket edeceksiniz. Size hızlı çekim dediğimde yine filmlerde gördüğünüz gibi hızlı hareket edeceksiniz. Size panik dediğimde çığlık çığlığa sağa sola koşturacaksınız. Size kımıldama dediğimde her ne yapıyorsanız yapın, her nerede olursanız olun, film karesi gibi donmuş bir şekilde duracaksınız. Ben normal demeden size verdiğim durum hareketlerini hiçbir şekilde değiştiremezsiniz, normale dönemezsiniz. Dışarıdan gelen müdahaleler olsa bile verdiğim komutu yerine getirmeye devam edeceksiniz. Size verdiğim bu görev çok ama çok önemli. Eğer komutlarıma uymazsanız çok önemli bir şeyi kaybedeceksiniz. Var mısın yok musundan kazandığınız ödülü.
Yok artık. 2 kuruş paramız vardı. Vallahi ya.
Ağır çekim.
Big Brother'ın verdiği görevi dikkatle dinleyen ev halkı görevde başarısız olursa neyi kaybedeceğini öğrenince göreve daha da asılmaya karar veriyor.
Şimdi normal hayatınıza dönebilirsiniz.
Funda, Seda ve Onur çok önemli bir konuşmanın ortasındayken evin içinde Big Brother'ın kendilerini haftalık göreve çağıran sesi yankılandı.
Bir tane bayan şey söylüyor. Aydemir o da.
Ev halkı.
Evet.
Panik.
Yangın mı çıktı?
Haftalık görevde ev halkı Big Brother panik dediğinde çığlık çığlığa koşmak zorundaydı. Var mısın yok musun oyununda kazandıklarını kaybetmek istemeyen ev halkı eğlenceli dakikalar yaşadı. Evin içinde yankılanan çığlıklar Big Brother'dan gelen ikinci bir talimatla sona erdi.
Ağır çekim.
Ağzım kurudu.
Herkes ağır hareketlerle evin içinde dolaşırken Big Brother bir kez daha eve seslendi.
Kıpırdama.
Kımıldama talimatının geleceğini tahmin etmeyen ev halkının donup kaldığı şekiller görülmeye değerdi. Haftalık görev nedeniyle aniden donup kalmak zorunda kalan ev halkı Big Brother'dan duyduğu normal talimatıyla rahatladı.
Normal.
Ay gırtlağım deli gibi şey yapıyoruz ya.
Ev sakinleri günlük yaşantılarına geri döndü.